Afyonkarahisar Milletvekili Sayın Ali Özkaya. Buyurun Sayın Özkaya.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri ve aziz milletim, gecenin bu saatinde hepinizi saygıyla selamlıyorum. 321 sıra sayılı kanun hakkında, kanun teklifi hakkında AK Parti grubumuz adına söz almış bulunuyorum. Yüce Meclis'i tekrar saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, seçimler millet ile yapılan istişare süreçleridir. Seçimler iktidara aday olan partilerin programlarını ve hedeflerini millete onaylattıkları ve onlardan aldığı yetkiyle yürütmeyi yönettikleri süreçlerdir. Bu sebeple seçimlere milletin, aziz milletin pak oylarının sandığa girdiği şekil ve suretle oradan çıkması ve bu doğrultuda da yürütmeye ve yasamaya yansıması seçim kanunlarıyla olmaktadır. Bu sebeple seçim kanunlarının adil, dürüst, şeffaf olması ve bu süreçlerin demokrasinin standartlarının yükselmesi açısından son derece önemlidir. Elbette ki kanunlar ihtiyaçlara göre zaman içinde değişebilir. Çünkü zaman bazen ihtiyaçları değiştirir. İşte bu kanundaki teklifler de bu çerçevede hazırlanmıştır. Değerli Muhalefet Partisi milletvekili arkadaşlarımızın komisyonda da uzunca söylediği, yaklaşık 17 saat söyledikleri hususlardan sondan ben başa doğru geleyim. Cumhurbaşkanlığı efendim burada neden açıkça konulmadı? 65. maddeye diyorlar. Milletin parasını harcayacak. Değerli arkadaşlar, Anayasamızın 101. maddesinin son fıkrası Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin kanunla yapılacağı, düzenleneceğini hüküm altına almış. Ve 2012 yılında da 6271 sayılı kanun çıkartılmıştır Yüce Meclisimiz tarafından. İlk defa bu kanun 10 Ağustos 2014 tarihli Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde yürütülmüştür. Ben de o tarihte Sayın Cumhurbaşkanımızın avukatı olarak Türkiye'de ilk defa bu vekaletnameyle Yüksek Seçim Kurulu'nda bu süreci yürütmüş bir kardeşinizim. Tamamı Cumhurbaşkanlığı'nın adına 13. maddedeki ve kanundaki hesapların açılması, paraların, yardımların toplanması, harcanması ve bunlarla ilgili Yüksek Seçim Kurulu'na ve ilgili makamlara hesap verme yükümlülüğü ve görevini yürütmüş bir kardeşinizim. Biz o süreçte bu paraları topladıktan sonra harcamalar yapıldı. Son 10 gününde, bu sürecin son 10 gününde Sayın Cumhurbaşkanı adına başbakanken Biz devlet araçlarından vazgeçildi, yasaklara uyuldu ve özel araçlar kiralanarak bu süreçlerin tamamı bizatihi bu paralardan harcanarak yürütüldü. Dolayısıyla hiçbir şekilde efendim milletin parası Cumhurbaşkanı diğeriyle haksız bir rekabete girecek, buna avantaj sağlanacak diye bir söz konusu değil. Efendim buraya neden yazılmıyor? Bir genel kanun vardır, 298 sayılı kanun, bir de özel kanun vardır, 6271 sayılı kanun. Özel kanunların olduğu bir yerde genel kanun uygulanmaz. Özel kanun uygulanır. Özel kanunda açıkça da atıf yapmış. Bugün başbakan yok, aynı statüde olanlar bakanlar, makam araçları tahsis edilenler bakanlar ve grup başkan vekilleri, komisyon başkanları. Son 10 günde herkes araçları meclise teslim ediyor. Burada da Sayın Cumhurbaşkanı ilgili araçları teslim edecek. Mevcut görevdeki Cumhurbaşkanı Yüksek Seçim Kurulu kararı çerçevesinde kendi kiralamış olduğu araçlara binecek. Aynı mantıktan gittiğinizde Büyükşehir Belediye Başkanlarının hepsi seçime girdiğinde kimin arabasıyla nasıl yürütüyor son 10 güne kadar? Belediyenin araçlarıyla, belediyenin imkanlarıyla. Böyle yaklaştığımızda aynı mantık aynı yere götürür. Bu sebeple haksız isnatlarda ve eleştirilerde bulunmak doğru değil. İkinci konu, evet çok doğru. İkinci konu nedir? Neden hakimlerle ilgili kura kararı yapıyorsunuz? Ben 91 yılından itibaren Ankara Adliyesi'nde staj, avukatlık yaklaşık 25 yıl fiilen haftanın 4 günü eksiksiz cübbesiyle avukatlık yapmış bir kişiyim. Birçok seçimlerde bulundum. Birçok seçimlerde yaşadık, gördük. Büyük şehirlerdeki seçim hakimleri, bilhassa il seçim hakimi olan arkadaşlarımız genel olarak mesleğinin en son aylarında, son yılında olan birçok zaman yaşı itibariyle de bir günlük, 2 günlük, 3 günlük sürede 24 saat, 48 saat bazen uyumadan çalışılacak süreçlerde fiziken de zorlanmalar oluyor. O zaman süreç seçim müdürleri tarafından yürütülüyor. Şimdi bugün Ankara'da kaç tane birinci sınıf hakim var diye bunu sordum. Birinci sınıf hakimleri sordum. Tam 300 tane Ankara'da birinci sınıf ve birinci sınıfa ayrılmış hakim var. 300 hakim bir torbadan içine konulacak ve bu 300 hakimden birisi çıkacak. Efendim bunlar AK Partili olacakmış. Yani bir hayal, bu bir hayaldir. Bu yanlış, bu yanlışa hiç girmeye gerek yok. 300 tane mümtazen terfi etmiş en az 10 yıl, 12 yıl, 15 yıl, 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl tecrübeli hakimler olacak. Biz bu hakimlere niye güvenmiyoruz?
Bu hakimlerin olmadığı, birinci sınıf ve birinci sınıfa ayrılmış hakimlerin olmadığı yerde eski sistem devam edecek. Eski sistem zaten devam ettiğine göre bugün o kanunun yürürlüğe girdiği günden itibaren bu hakimler görevlerini yapmaya devam edecek. Hiçbir şey değişmeyecek ki. Yani biz devletin bu kadar imtihanlarından geçmiş, atanmış, mümtazan terfi etmiş hakimlerine neden güvenmiyoruz? Seçim şeffaf. AK Parti bütün seçimleri, o 20 yıldaki tüm seçimleri milletle kurduğu gönül bağlarıyla kazanmıştır. Hiçbir seçimi bu şekilde bir tespiti olmamış, böyle bir imkanı ve arzusu olmamıştır. Biz oyu milletten alırız. Anamızın ak sütü gibi helal oylarımızla da milletin oylarıyla iktidara gelir ve yönetiriz. Bunun dışında hiçbir amacımız, arzumuz, gayemiz olamaz. Efendim, oy barajlar neden %10'dan %7'ye 5 olmamış? Söz söylenebilir, 7 denebilir, 5 denebilir, 3 denebilir, kaldırılsın denebilir. Bunların hepsi makul bir şey söylenebilir. Ama sonuç itibariyle bu memleketin yaşadığı tecrübeler var. Siyaset tecrübeleri var. Bu tecrübeleri görmezden gelmek, yok saymak diye bir husus da söz konusu değil. FETÖ terör örgütü 2011 seçimlerinde MHP'ye bir sürü kumpas kurup onların baraj altında kalmasını arz ettiği dönemde bile Milliyetçi Hareket Partisi barajı açmış, yıkmış gelmiş, bu süreçlere hep beraber destek vermiştir. Bizim milletin oyundan başka hiçbir şeye talipliğimiz yok. Açık ve net bunu düzenlemek de en makul ve meşru bir husustur. Bunun dışındaki diğer konular, efendim, grup neden grup kurma konusuna karşı çıkıyorsunuz ve iki seçim, iki kongrede yapmamış kişiler partilerin seçime girmesine engel teşkil ediyorsunuz. Siyasi partiler kanunu gereğince kongreler 2 yıldan önce, 3 yıldan sonra olamaz. Bu ne demektir? 3 artı 3, 6 yıl seçim kongre yapmamış, hiçbir noktaya gitmemiş, adeta merkez organları seçimsiz ve yetkisiz hale gelmiş partilerin kuruluş amaçları seçimlere girerek belediyeyi, ülkeyi yönetmek olan parti hiçbir sürece girmiyor ve kongresini yapmıyorsa, bu parti bunları ihmal ediyorsa elbette ki seçimlere girmemeli. Bundan daha makul bir teklif olamaz ki. Kimse kongresini yapmayacak, süreçleri yönetmeyecek, kanuna uymayacak. Sonra ben geldim, devam ediyorum. Bu sefer de 30, 40, 25 parti var. 30 olur, 40 olur. Bu kadar bir metre oy pusulasının içinde ben hangi partiyi arayacağım, buna oy vereceğim diye insanlarımızın zaman israfına ve seçimin açık, şeffaf bir şekilde uygulanmasına engel olmasın. Diğer bir konu sandıklara bir başka partinin üyesinin yazılması mesela. Ben ilçe başkanlığı yaptım. Çankaya İlçe Başkanlığı. Türkiye'nin en büyük ilçesi.
Bir partiden ayrılan bir kişi olur. Eskiden teşkilat başkanlığı bir başka görev olur. Partinin bütün hard disklerini alır gider bir başka partiye. O parti adına hard diskleri koyar ve seçim kurullarına verirdi. Bunu defalarca yaşamış birisiyim. Bir bakarsınız ki sizin eski sistemde çok daha zordu. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu ve Yargıtay elektronik ortama geçtiği için bunlar çok daha azaldı. Bu tür sıkıntılar oluyordu. Bu zaman kişi bir başka yerde gösterildiği için oraya gitmiyor, oy kullanamıyor. Oy kullanmasını temin etmek, seçmenin iradesini sandığa yansıtmaktan, bunu düzenlemeyi hedef almaktan daha doğal, daha meşru, daha hukuki ne olabilir ki buna karşı çıkabilir ve bunun altında bir başka şeyi ararız. Bence bu da haksız bir husus olduğunu siz saygıdeğer milletvekillerimize söylemek isterim. Bunların hepsi aklımızda değerli arkadaşlar. Biz seçimi ne zaman yaptık? 24 Haziran 2018. 2018'den bugüne kadar seçim mi yaptık? Yok. Bakın AK Parti'nin bu memlekete getirdiği en büyük kazanımlardan birisi de istikrar. Seçim ne gün olacak? 18 Haziran 2023.
Buyurun, buyurun toparlayın. Buyurun toparlayın.
Anayasa ne diyor?
Buyurun.
Seçim kanunları bir yıl öncesinden yürürlüğe girmeli ki uygulanabilsin. İşte seçime bir yıldan daha az bir süre kaldı. Bu mantıklı süreçte kanunumuzu düzenliyoruz. Bu milletin ferasetine güvenin. Bu milletin vicdanına güvenin. Bu millet algılara oy vermez. Bu millet ajanslara oy vermez. Bu millet sosyal medya hashtaglerine oy vermez. Bu millet arkasında duracağı, dimdik duracağı, bugün Ukrayna Savaşı'nda her iki tarafın birden ayakta alkışlayacağı büyük liderlere oy verir. O nedenle de biz büyük bir liderin arkasında yürüyoruz. Allah'ın izniyle bu kanuna da 2023'te yürümeye devam edeceğiz diyorum. Bu kanunun aziz milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yüce Meclis'i saygıyla selamlıyorum.